Venedik'ten selamlar değerli izleyiciler. Bir konu hakkında görüşlerimi yine sizlerle paylaşmak istiyorum. Mesele ne? Cumhuriyet Halk Partisi'nin mitingleri. Önceden birçok gazeteci Cumhuriyet Halk Partisi'ni miting yapmadığı için, seçimden seçime milleti hatırladığı için eleştirirdi. Şimdilerde ise Cumhuriyet Halk Partisi yaz demeden, kış demeden, yağmur demeden Türkiye'nin dört bir yanında mitingler yapıyor. Bu mitinglerde de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel geniş kitlelere hitap ediyor. Rahatsızlık duyan iktidara yakın isimler elbette var. Bunu da her fırsatta zaten söylüyorlar. Ama işin ilginç yanı, ben doğuştan Cumhuriyet Halk Partiliyim, ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferiyim diyenler de Özgür Özel'i eleştiriyor, hedef alıyorlar. Hatta sanki radar ölçer gibi mitinglerdeki kişi sayısını ölçmeye kalkıyorlar. O isimlerden birisi de Barış Yarkadaş. Ya geçmişte yazılarını okuduk, haberlerini okuduk. Geçmişteki birçok söylemine destek verdik. Ama son dönemde durmuş olduğu yer Barış Yarkadaş'ın gerçekten yanlış. Neden yanlış? Sen Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferiyim diyorsan, Cumhuriyet Halk Partiliyim diyorsan, Cumhuriyet Halk Partisi'ni kalkıp da iktidara yakın bir kanalda mı eleştireceksin? Bu kadar mı paraya ihtiyacın var senin? Eski bir milletvekilisin. O kanalda çalışmaya ihtiyacın var mı senin? Geçmişte büyük bir haber sitesinde yönettin sen. O haber sitesi de sana aitti. Ve ben inanmıyorum yani T G R T Haber ekranlarında çalışmaya ihtiyacı olduğuna Barış Yarkadaş'ın inanmıyorum. Ama T G R T Haber çok mutlu. Niye mutlu? Ekranları aracılığıyla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'i hedef aldırıyorlar. Kime hedef aldırıyorlar? Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekilliği yapmış bir isme hedef aldırıyorlar. Ve ekrana konuk olan kişilere de baktığınız zaman her fırsatta Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Peki Özgür Özel duracak mı? Bu mitingleri bırakacak mı? Ya bin kişi de olsa, beş yüz kişi de olsa adam devam eder. Neden rahatsızlık duyuyorsunuz siz? Geçmişte milletten kopup, halktan kopup bir Cumhuriyet Halk Partisi yok muydu? Seçimden seçime hatırlıyorlardı. Seçimden seçime il başkanlıklarını, ilçe başkanlıklarını açıyorlardı ya. Gerçekten böyleydi. Anadolu'da esameleri bile okunmuyordu. Bugün ise Özgür Özel bunu tersine çevirdi. Ve hemen hemen her gün neredeyse bir yerde Özgür Özel'i halkın arasında görüyoruz. Miting yaparken olsun, etkinliklerde olsun, açılışlarda olsun Özgür Özel, kimse kusura bakmasın, yapılması gerekeni yapıyor. Geçmişte seçimden seçime Anadolu'yu hatırlayanlar yüzünden Cumhuriyet Halk Partisi yerinde sayıyordu.
Bugün yayınlanan birçok ankette Cumhuriyet Halk Partisi ise o yüzden birinci parti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Venedik'te gezerken hem de sizlerle bu videoyu paylaşmak istedim. Gerçekten birçok kişi bu konuda rahatsız. Hangi konuda rahatsız? Cumhuriyet Halk Partisi'nin her fırsatta C H P'liyim diyen Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın isimler tarafından hedef alınmasından rahatsız. Evet, videoyu kapatmadan önce sizlere Venedik'in en popüler noktalarından birisi olan Ahlar Köprüsü'nü de göstermek istedim. Ahlar Köprüsü'nün acıklı bir hikayesi varmış. Mahkumlar idama götürülmeden önce bu köprüden geçirilirmiş ve bir ah çekermiş mahkumlar Venedik manzarasına bakarak. Son kez Venedik manzarasını işte bu köprüde görürlermiş.